Merhaba. Zaman bazı yapılarda sadece geçmez. Duvarlara siner, taşlara tutunur ve sessizce bugüne ulaşır. Aksaray'ın merkezinde Meydan Mahallesi'nde yer alan Emin Bilgiç Evi de bu sessiz tanıklardan biridir. 963. sokak üzerinde komşu parsellerin arasında konumlanan bu konak, Cumhuriyet dönemi sivil mimarisinin mütevazi ama karakteristik örneklerinden biridir. Özel mülkiyete ait olan yapı, parsel yapısı nedeniyle ana girişi doğu yönünde komşu parsele bakan cepheden almaktadır. Kuzey cephesinin merkezinde ise bir odaya açılan ikinci bir kapı yer alır. Yapının mimarisinde malzeme kullanımı cephelere göre farklılık gösterir. Doğu cephesinde düzgün kesme taş tercih edilirken diğer cephelerde moloz taş ve kerpiç kullanılmıştır. Tek katlı, dikdörtgen planlı ve iç sofalı olan ev, dönemin konut anlayışını yalın bir biçimde yansıtır. Üst örtüsü kırma çatılıdır. Kiremit kaplaması ve ahşap saçaklarıyla yapının geleneksel kimliği tamamlanır. Her ne kadar orijinal işlevi konut olsa da yapı ilerleyen yıllarda kuzey cephesinde yapılan özgün olmayan müdahalelerle bir süre eğitim amacıyla kullanılmıştır. Günümüzde ise Emin Bilgiç Evi sessizliğiyle geçmişin izlerini taşımaya devam etmektedir. Bugün kullanılmıyor olsa da bu ev Aksaray'ın belleğinde hala ayakta. Her taşı, her duvarı bize bir dönemi hatırlatıyor. Ve geçmiş işte tam da bu sırada suskun ama dimdik duruyor. Başka keşiflerde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.